İnsanların önemli bir bölümü, Allah'ın henüz yaşanmamış olayları önceden nasıl bildiğini, Allah katında geçmiş ve gelecek tüm olayların nasıl yaşanıp bittiğini kavramakta zorlanır. Birçok insan geçmiş, şu an ve gelecek gibi bölümlere ayrılmış zaman dilimlerini yaşadığını zanneder. Bunun nedeni küçük yaşlardan itibaren o şekilde şartlanmış olmalarıdır. Oysa geçmiş gibi bir kavrama sahip olmalarının tek nedeni, hafızamıza bazı bilgilerin verilmesidir. Örneğin bir kişinin ilkokula kaydolduğu an hafızasında bulunan bir bilgidir ve bu nedenle bunu geçmiş bir olay olarak algılar. Oysa geçmiş nasıl bizim için yaşanmış, tecrübe edilmiş, görülmüş olaylarsa gelecekte aynı şekilde yaşanmıştır. Sadece bu olaylar hafızamıza verilmediği için biz bunları bilemeyiz. Bu nedenle biz henüz haberdar olmadığımız bu olayları yaşanacak, gelecekte meydana gelecek olaylar olarak kabul ederiz. Allah bize olayları belli bir sıra içinde, sanki geçmişten geleceğe akan bir zaman varmış gibi algılatır. Bize geleceğimizle ilgili olayları bildirmez, bunların bilgisini hafızamıza vermez. Bizim hafızamızda yoktur. Allah'ın sonsuz hıfzında tüm insanların geçmişleri ve gelecekleri bulunmaktadır. Allah insanları daha ilk başta anne karnında yarattığı andan itibaren onlar için sonsuzluk da başlamıştır. İnsan anne karnında geçirdiği gelişim evrelerini elbette ki hatırlamaz. Ancak bunun her karesi Allah katında mevcuttur ve kesinlikle kaybolmaz. İnsanların yaşadıkları olayları, başlarından geçen hadiseleri ve hayatlarındaki her türlü detayı Allah yaratmıştır ve hiçbiri yok olmaz. Allah katında her olayın tek bir anda meydana geldiği gerçeğini şöyle bir örnekle de açıklayabiliriz. Karşınızda büyük bir şehrin tablosunun bulunduğunu düşünün. Tabloda şehrin caddeleri, sokakları, bu sokaklarda ilerleyen araçlar, sağa sola dizilmiş binalar ve insanlar çizilmiş olsun. Ve yine bu tabloda şehrin bir ucundan diğer ucuna ulaşmaya çalışan bir kişinin görüntüsünün de çizildiğini farz edin. Şimdi bu kişi için şehrin bir ucundan diğerine kadar olan uzaklık bellidir ve söz konusu kişinin bu uzaklığı aşabilmesi için de belirli bir zaman gerekmektedir.
Bu kişi ancak tam olarak bilmediği bir zaman sonunda istediği yere ulaşmış olacaktır. Aynı anda iki yerde birden olması mümkün değildir. Ancak bu durum, düz bir satıhtaki bu tabloya bakan başka bir kişi, örneğin sizin için geçerli değildir. Siz tabloya ilk bakışta şehrin bir ucundan diğerine kadar olan her şeyi tek bir anda görebilirsiniz. Üstelik bunun için bir zamana da ihtiyacınız yoktur. İkinci önemli gerçekse, tüm olayların birbiriyle aynı anda gerçekleşiyor olmasıdır. Bu örnekten de açıkça anlaşıldığı gibi Allah katında zaman yoktur. Her şey bir anda olup bitmektedir. Şimdi bu konuyu pekiştirmek için bir örnek daha verelim. Hazreti Musa'yı düşünelim. Annesinin daha bebekken Hazreti Musa'yı sandığın içine koyup suya bıraktığı an halen mevcuttur. O hali kaybolmamıştır ve sonsuza kadar da duracaktır. Allah katında Hazreti Musa'nın Firavun'a gittiği ve tebliğ yaptığı an saklıdır. Ve aslında tam şu an Hazreti Musa Firavun'un karşısındadır. Ama aynı zamanda şu an Hazreti Musa Kutsal Vadi Tuva'da Allah'tan vahiy almaktadır. Ve yine şu an Hazreti Musa yanındaki İsrailoğullarıyla birlikte Firavun'un adamlarından uzaklaşmaktadır. Şu an Hazreti Musa peygamber asasıyla denize vurmakta ve denizi yarmaktadır. Üstelik sözü edilen an şu saniye, yani sizin bu filmi izlediğiniz andır. Bunların hiçbiri yok olmuş değildir. En küçük detayına kadar her şey şu an Allah katında canlı olarak mevcuttur. Zamansızlık içinde her kare, her an aynı anda vardır ve sonsuza dek var olacaktır. Allah'ın yarattığı hiçbir görüntü, hiçbir olay, hiçbir varlık yok olmaz. Hazreti Nuh gemiyi şu an yapmaktadır. Tufan şu an kopmuştur. Tufana ait her kare, her an şimdi her şeyle eş zamanlı olarak devam etmektedir. Bunlar geçmişte olup biten olaylar değildir. Bugün yaşadığımız olaylarla tüm bu anlatılanlar aynı anda gelişmektedir. Çünkü bunların her biri Allah'ın hafızasında sonsuza dek kalacak şekilde var edilmektedir. Fakat bu noktanın yanlış anlaşılmaması çok önemlidir. Bu sahnelerin hiçbiri bir hatıra, bir anı veya hayal gibi değildir. Bunların tümü aynen şu anda yaşamakta olduğunuz an gibi canlıdır. Her şey diri olarak korunmaktadır. Biz yalnızca Allah bize bu algıları vermediği için onları geçmiş, bitmiş olaylar olarak görürüz. Bu, bir insanın hayatını zaten mevcut olan bir filmden izlemesi gibidir. Film çoktan çekilmiş ve bitmiştir. Ancak bu filmi ileri sarma imkanımız olmadığı için kareleri teker teker seyrettikçe hayatımızı görürüz. İnsan bu filmdeki henüz seyretmediği karelerin geleceği olduğunu zannederek yanılır.
Biz bu şeridi video kasetten seyreder gibi seyrederiz ve kaseti ileri almak gibi bir imkanımız da yoktur. Allah'sa bu film şeridinin tamamını aynı anda görür ve bilir. Zaten bu filmi tüm detaylarıyla tespit eden ve yaratmış olan O'dur.